Lise sonrası için yollar düşünürken geleceğin için en doğru, e, en parlak adımı atmak istiyorsun biliyoruz. Bugün radarımızda şu var, pek çok Türk öğrenci neden lise eğitimi için Kanada'yı düşünüyor? Elimizde resmi raporlar var, uluslararası sıralamalar, istatistikler ve bunlar bu tercihin neden akıllıca olabileceğine dair hani güçlü sinyaller veriyor gibi. Hadi bu sinyalleri birlikte yorumlayalım biraz. Sana net bir tablo sunalım istiyoruz.
Kesinlikle. Bu sadece okul değiştirmek değil aslında. Yani farklı bir eğitim anlayışı, yepyeni bir yaşam biçimi demek. Rakamlara, verilere bakarak Kanada'nın özellikle lise seviyesinde neler sunduğunu e, biraz daha yakından inceleyelim.
Peki madem en iyi adımı arıyorsun, o zaman en temelden yani eğitimin kalitesinden başlayalım, ne dersin? Elimizdeki verilere bakıyorum da dünya eğitim sıralamasında Kanada ilk beşte, yani dördüncü sırada. Türkiye ise otuz birinci. Şimdi aradaki bu yirmi yedi basamaklık fark, bu tam olarak ne ifade ediyor? Sadece bir sıra mı? Üstelik PISA sonuçları var bir de, hani şu uluslararası öğrenci değerlendirmesi. Orada da Kanada okuma, matematik, fen hepsinde Türkiye'nin ve hatta O E C D ortalamasının üzerinde. Bu tesadüf mü?
Ya bu fark aslında şey buzdağının sadece görünen kısmı diyebiliriz. Derinde yatan sebep Kanada'nın öğrenciyi merkeze alan yaklaşımı. Yani veriler de bunu gösteriyor. Daha küçük sınıflar, eleştirel düşünmeye, problem çözmeye verilen önem, amaç ezberletmek değil, anlamayı ve hayatta uygulamayı öğretmek. Bu PISA başarısı da işte bu yüzden önemli. Sadece sınav başarısı değil bu. Mezun olduğunda hani o küresel iş piyasasında aranan temel becerilere sahip olacaksın demek. Diploman gerçek bir yetkinlik belgesine dönüşüyor aslında.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani sadece bilgi depolamak değil, o bilgiyi kullanma becerisi kazandırıyor. Peki, tamam. Diğer önemli konu, güvenlik ve yaşam standardı. Aileler için bu belki de en başta geliyor. Kaynaklar bu konuda ne diyor? Güvenli mi gerçekten?
Bu konuda Kanada oldukça iddialı, evet. Global Barış Endeksine bakarsak dünyanın en huzurlu ülkelerinden biri olarak geçiyor. U S News gibi yayınların yaptığı yaşam kalitesi sıralaması var mesela. Orada da genelde hep en üstlerde. Hatta dünya ikinciliğini bile gördü. Yani orada okurken hem fiziksel olarak güvende olman hem de genel yaşam standartlarının yüksek olması e, beklenen bir durum.
Güvenlik tamam. Peki sosyal ortam? Kanada deyince akla hemen çok kültürlülük geliyor. Bu bir avantaj mı gerçekten yoksa adaptasyonu zorlaştırır mı, ne dersin?
İşte bu. Kanada deneyiminin belki de en zenginleştirici yanlarından biri olabilir. Resmi olarak benimsenen bir çok kültürlülük politikası var. Bu da ne demek? Farklılıklara saygıyı ve bir arada yaşamayı teşvik ediyorlar.
Bu durum sana istemesen bile daha esnek, daha anlayışlı, küresel düşünen biri olma yetisi kazandırıyor ki bunlar ileride paha biçilmez yetenekler.
Hmm.
Ayrıca unutmayalım, kaynaklara göre Kanada'da yaklaşık altmış beş bin kişilik bir Türk topluluğu da var. Bu da ilk başta bir destek ağı olabilir, değil mi?
Evet, bu da önemli bir nokta.
Üstüne bir de İngilizce ve Fransızcayı, yani ülkenin iki resmi dilini birlikte öğrenme şansı var. Araştırmalar da gösteriyor ki iki dillilik bilişsel yetenekleri, özellikle problem çözmeyi geliştiriyor.
Eğitim kalitesi iyi, yaşam standardı yüksek, kültürel zenginlik var. Peki ya sonrası? Liseden sonra ne oluyor? Yani o diplomanın üniversiteye girişteki rolü ne? Özellikle şu meşhur Ontario Lise Diploması, O S S D diyorlar. Bu gerçekten anlatıldığı kadar hani sihirli bir anahtar mı?
O S S D, evet, yani Ontario Lise Diploması gerçekten de önemli bir anahtar. Neden? Çünkü dünya genelinde tanınıyor. Özellikle Kanada, Amerika, İngiltere gibi ülkelerdeki iyi üniversitelere başvururken sana ciddi bir avantaj sağlıyor. Hatta şöyle bir durum var. Kanada üniversitelerine O S S D ile başvurduğunda yerel öğrencilerle benzer koşullarda değerlendirilebiliyorsun. Bu da daha kolay kabul demek. Bazen daha uygun öğrenim ücretleri anlamına bile gelebiliyor.
Oo, bu çok iyiymiş.
Yani evet, altın anahtar benzetmesi pek de abartı sayılmaz aslında.
Bu harika bir detay gerçekten. Ama tabii madalyonun bir de diğer yüzü var. Maliyet. Bu işin bir de bütçe tarafı var. Bu yatırımın boyutu nedir ve geri dönüşü e, nasıl oluyor?
Elbette bir maliyeti var, haklısın. Yıllık okul ücretleri kaynaklara göre ortalama on bin ila on yedi bin Kanada doları arasında değişebiliyor, C A D yani. Yıllık yaşam masrafları da ortalama on iki bin ila on beş bin C A D civarında tahmin ediliyor.
Evet, ciddi rakamlar.
Ciddi rakamlar ama bunu bir giderden çok bir yatırım olarak düşünmek daha doğru olur bence. Şöyle ki belirli koşullar altında lise öğrencilerinin bile part-time çalışma izni olabiliyor. Bu da masrafların bir kısmını karşılamana yardımcı olabilir.
Hı hı.
Daha da önemlisi uzun vadeli getiri. Yani P G W P dedikleri üniversite sonrası çalışma izni imkanı var. Göçmenlik süreçlerinde potansiyel avantajlar, global kariyer kapıları. Bunları düşününce bu yatırımın geri dönüşü, yani R O I, Return on Investment, oldukça yüksek olabilir. Hatta bazı analizler bu yatırımın beş yedi yıl gibi bir sürede kendini amorti edebileceğini gösteriyor.
Anladım. O zaman toparlayacak olursak elimizdeki verilere dayanarak şunu söyleyebiliriz. Kanada'da lise eğitimi akademik olarak daha sağlam bir temel sunuyor gibi. Daha güvenli, daha kaliteli bir yaşam ortamı, farklı kültürleri tanıma fırsatı, dünya üniversitelerine açılan kapılar ve uzun vadede parlak kariyer ve yaşam olanakları bütün bunları bir arada sunuyor gibi görünüyor.
Aynen öyle. Tam olarak bu. Ve bu noktada belki de kendine sorman gereken şu soru ortaya çıkıyor. Böyle bir deneyim, notların veya kariyer hedeflerinin çok daha ötesinde seni bir insan olarak, bir dünya vatandaşı olarak nasıl değiştirir? Nasıl zenginleştirir? Yani bağımsızlık kazanmak, farklı bakış açılarıyla tanışmak, bunlar ölçülmesi zor ama inanılmaz değerli kazanımlar.
Kesinlikle. Eğer bu anlattıklarımız ilgini çektiyse, radarına girdiyse ve acaba benim için doğru seçenek mi diye düşünüyorsan, belki de bir sonraki adımın daha detaylı araştırma yapmak olabilir. Kendi özel durumuna göre seçenekleri değerlendirmek, bilgi almak. Bu önemli bir karar sonuçta.